Hepinize merhabalar. Dileğin Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mozzarellalı tavuk göğsü yapacağım. Bunları ben yıkadım, temizledim. İçinden çıkanlar da şurada küçük parçalarım. Onları güzel bir baharatlayacağız, soslayacağız. Ama önce şuralarına kesikler atacağım. Sizlere de göstermek istedim. Çünkü aralarına dediğim gibi mozzarella ve domates gelecek. O domates de onlara güzel bir sos verecek. Hemen şöyle aralarına, dibine kadar kesmiyorum. Sadece peynir ve domatesin gireceği kadar, yani altları kapalı olacak. Tavuklarımı gördünüz. İki bütün tavuk göğsüydü. Ortadan böldüm. 4 parça çıktı. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı 7 türlü baharatım var. Yarım çay kaşığı karabiberim, 1 çay kaşığı da tatlı kırmızı biberim var. Onları da üstüne döküyorum. Ve 2 diş sarımsak ezeceğim. Zamanı olan 2 saat buzdolabında bekletebilir. Benim gibi işten gelip yapanlar içinse hemen yapın. Yanına pilavınızı, makarnanızı hazırlayana kadar bekletin. Ben de bunları şimdi harmanlayıp kenarda bekleteceğim. Üstünü kapatıp. Çok güzel oluyor. O domates, peynir harika oluyor. Bu tarifte istenildiği için yapıyorum. Sosu güzelce birbirlerine harmanladıktan sonra üstünü streç folyo ile kapatacağım. Dediğim gibi diğer yemeklerimi hazırlayana kadar fırına bunu da atacağım. Biraz tabii ki bekleteceğim. Zamanı olanlar buzdolabında en az 2 saat bekletsin. Karıştırırken dikkat edin. Ezilmesin. Yoksa ayrılıyorlar. Evet, bu kadar. Ben böyle borcamda yapacağım. Fırınımı açtım 200 dereceye. Tavuklarımı şimdi dizeceğim. Gördüğünüz gibi domateslerimi kestim. Mozzarella peynirimi kestim. Çok güzel, pratik bir yemek. Tavsiye ederim sizlere de. Görünümü de şahane. Misafir ağırlarken de çok güzel oluyor. Ramazan'da çok yaparım. Şimdi aralarına, boşluklara bir domates, bir mozzarella olacak şekilde dolduruyorum.
Bu şekilde hepsini dolduracağım. Evet, görüntümüz bu şekilde olacak. Benim burada parça tavuklarım da vardı biliyorsunuz. Onları da ziyan etmek istemedim. Temizlerken kopan parçaları da onları da tepsimin kenarlarını dolduracağım. Ve sosu da şöyle üzerine boşaltacağım. Şurada iki parça domatesim de kaldı. Onları da bu şekilde tavuklarımın üzerine koyuyorum. Sos gibi olması için. Bu kadar. Şimdi 200 derecelik fırınıma göndereceğim. Pişme süresini de size çıktıktan sonra belirteceğim. Benim tavuğum pişti. Fırından şimdi çıkardım. Gördüğünüz gibi peynirleri eridi üzerinde. Domatesleri de pişti. Şimdi servis tabağıma alacağım. Yanına salatamı da yaptım. Pesto soslu makarnamı da yaptım. Ve bunların hepsini bir saati bile bulmadı. Tavuğum 45 dakikada pişti. İşten gelenlere pratik ve güzel doyurucu bir yemek diyorum. Yapmaya değer. Beni buraya kadar takip ettiyseniz yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Sevdiklerinizle tariflerimi paylaşabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Sizleri seviyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Tabağıma almak istiyorum. Bir tanesini. Gördüğünüz gibi ne kadar suyunu salmış tavuklarda. Peynirinle birlikte sulu sulu böyle. Bu şekilde. Ve son olarak doku testimizi de yapalım. Nasıl, sulu mu kuru mu diye. Ama domates olduğu için gayet sulu ve peynir de akışkan içinde. Bu şekilde çok güzel. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.